Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç fırın kullanmadan kekini ocakta pişirerek, yani pankekle inanılmaz lezzetli, şahane bir yaş pasta yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum.
Öncelikle meyveli sosumuzu hazırlayarak başlayalım.
Evet, tarifimize meyveli sosumuzu hazırlayarak başlayalım.
Öncelikle küçük bir kaseye 2 tatlı kaşığı mısır nişastasını alıyorum ve üzerine yarım çay bardağı su ilave ederek küçük bir çırpıcıyla homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum.
Öncelikle küçük bir kaseye 2 silme yemek kaşığı mısır nişastasını alıyorum ve yarım çay bardağı su ilave ederek güzelce karıştırdıktan sonra bir kenara kaldırıyorum.
Daha
Daha sonra uygun bir tava ya da sos tenceresine buzluktan çıkartıp küp küp doğramış olduğum 1 su bardağı çilek ve frambuaz karışımını alıyorum. Sadece çilek ya da sadece frambuaz veya dilediğiniz bir kırmızı meyveyi kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 çay bardağı su ilave ediyorum ve şimdi arada sırada karıştırmak suretiyle pişirmeye başlıyorum. Ve videoda gördüğünüz gibi kaşıkla meyveleri ezerek iyice yumuşayana kadar pişirdim. Şimdi içerisine hazırlamış olduğum nişastalı suyu ilave ediyorum ve karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyorum. Ve kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha pişirip altını kapatıyorum ve oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi kek harcımız için uygun bir karıştırma kabına oda ısısındaki 2 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine yarım çay bardağı şeker ve yarım Türk kahvesi fincanı sıvı yağ alıyorum ve bir çırpma teliyle homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ve yaklaşık 2-3 dakika karıştırdıktan sonra içerisine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı süt ilave ediyorum ve şimdi yine homojen bir kıvama gelene kadar kısa bir süre karıştırıyorum. Ve un kabımı yanıma alıyorum. Un kabımda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı artı 1 su bardağından 2 parmak eksik unum var. İlk etapta undan bir miktar koyarak üzerine 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum ve daha sonra bir yandan karıştırmaya devam ederek azar azar unun tamamını ilave ediyorum. Ve unun hepsini ilave edip homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra kek harcımız hazır. Şimdi hepsinin aynı boyutta olması için 4 tane bardağı eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Ve hepsini paylaştırdıktan sonra keklerimizi pişirme işlemine geçebiliriz. Evet, pankekleri pişirmek için tabanı bir yemek tabağı büyüklüğünde olan yanmaz ve yapışmaz bir tavayı iyice ısıttım. Ocağımın büyük gözünde kısık ateşte ve tava iyice ısındıktan sonra bir bardak kek harcını boşaltarak eşit bir şekilde yayıyorum ve başından ayrılmadan pişiriyorum. Ve videoda gördüğünüz gibi üzerinde kabarcıklar oluştuğunda hiç vakit kaybetmeden hemen yavaşça ters çeviriyorum.
Ve diğer tarafını da aynı şekilde kısık ateşte pişiriyorum ve kontrol ediyorum. Diğer tarafı da çok güzel bir şekilde pişmiş. Çok fazla pişirip kurutmayalım lütfen. Evet, diğer tarafını da çevirerek sizlere gösterdikten sonra tavadan alıyorum ve pankek harçları bitene kadar hepsini aynı şekilde pişirerek tamamlıyorum. Evet, şimdi pastamızın kreması için uygun bir karıştırma kabına pişirmeden sadece çırpılarak hazırlanan bir puding olan 1 paket muzlu kremole ve 2 paket sade krem şantiyi alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 3 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum ve mikserin yüksek devrinde kıvam alana kadar çırpmaya başlıyorum ve yaklaşık 2-3 dakika çırptıktan sonra harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bir sıkma torbasına koyuyorum ve pankekler iyice soğuyana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi pastanın kaymaması için öncelikle servis tabağının üzerine videoda gördüğünüz gibi fırçayla biraz krema sürüyorum ve ilk pankeki ters bir şekilde tabağa yerleştirerek 2-3 yemek kaşığı sütle ıslatıyorum. Ve daha sonra üzerine kremadan sıkıyorum. Ve kremayı yaydıktan sonra meyveli sosun pastadan akmaması için videoda gördüğünüz gibi kenarına bir yükselti veriyorum. Ve daha sonra orta kısmına meyveli sostan koyarak yayıyorum. Ve ikinci pankeki de ters bir şekilde yerleştirerek aynı işlemleri uyguluyorum. Ve üçüncü pankeke de aynı işlemleri tekrar ediyorum.
Bu arada dördüncü yani son pankeki de kenarda tersinden sütle ıslattıktan sonra bu sefer düz bir şekilde pastanın üstüne yerleştiriyorum ve şimdi pastanın her yerini aynen videoda izlediğiniz gibi krema ile kaplıyorum. Ve pastanın her yerini kapattıktan sonra şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Ve üzerine de bolca Hindistan cevizi serptikten sonra dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, vaktim kısıtlı olduğu için ben pastayı sadece 1 saat buzdolabında dinlendirebildim. Fakat vaktiniz varsa mutlaka en az 3-4 saat dolapta dinlendirin lütfen. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hemen dilimleyerek sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. Misafirlerime yapmıştım ve yiyen herkes çok beğendi. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.